Merhaba herkese. Bugünkü konumuz yoruma da açmıştım, paylaşmıştım. Bedenimizdeki ağrıların zihinsel sebeplerinden bahsedeceğiz. Siz de bana sorularınızı gönderdiniz. Çokça yorum geldi. En çok yorumumuz sırt ve bel ağrısı. Sırt ve bel ağrısı neden oluşur? Zihinsel sebepleri nedir? Bunlardan bahsedelim öncelikle. Sırt ve bel ağrılarınızın en büyük sebebi fazla sorumluluk aldığınızda, hayatınızda birçok insanın sorumluluğunu yüklendiğinizde, fazla ezildiğiniz zamanlarda, herkesi, her şeyi düşünmek zorunda olanın siz olduğunuz zamanlarda, kendinizden çok başkaları için yaşadığınızda sırt ve bel ağrımızda birçok problem meydana geliyor. Özellikle ufak yaşlardan itibaren ailenin olabilir, evin olabilir, evlendiğimizde eşin olabilir sorumluluğunu çok sırtımıza yük ettiğimizde sırt ve bel ağrımızda birçok problem yaşıyoruz. Eğer bu sorumluluklardan kurtulmazsak, başkalarının yükünü üzerimizden hafifletmezsek, kendimizi ihmal etmeye devam edersek, başkaları için yaşarsak sırt ve bel ağrımız şifalanmayacaktır. Böyle durumlar varsa hayatınızda lütfen bunları ortadan kaldıralım. Mide ağrılarımızdan bahsetmişiz. Mide ağrılarımız bahsetmiştim canlı yayınımızda. Affedemediğimiz insanlar çok olduğunda, içimizde fazlaca öfke olduğunda, intikam duygusu olduğunda, geçmişi affedemiyorsak, insanları affedemiyorsak, kızgınlıklarımız çok yoğunsa mide ağrısında birçok problem meydana geliyor. Göz tansiyonundan bahsedilmiş. Görmek istemediğimiz durumlar olduğunda, görmekten hoşlanmadığımız durumlar olduğunda, bu şartları değiştiremediğimizde, hoşlanmadığımız insanları sık görüyor olabiliriz, istemediğimiz olayları sık yaşıyor olabiliriz. Sevmediğimiz bir insanla görüşmek zorunda olabiliriz. Böyle durumlarda gözümüzle ilgili birçok problem meydana geliyor. Bir diğeri boyun fıtığı. Boyun fıtığı şöyle açıklayalım. Bir şeylere boyun eğmek zorunda kaldığınızda, size tercih hakkı sunulmadığında, seçenek sunulmadığında, siz başkalarının istediği şekilde yaşamak zorunda kalıyorsanız, sizin yerinize tercihleri ve seçimleri başkaları yapıyorsa ve siz bunu kabul etmek zorunda kalıyorsanız boyun bölgenizde problemler meydana geliyor. Hakkınızı biraz daha fazla arayın. Seçimlerinizi, hayatınızdaki önemli tercihleri kendiniz yapın. Boynunuzun da şifalandığını göreceksiniz akabinde. Eller, parmaklarda ağrılar, parmakların sağ ve sol olması veya hangi parmak olduğu bize önemli bilgiler verir. Eğer sağ elinizde ağrılar meydana geliyorsa ve sinir sıkışmalarından da bahsedilmiş, aynı şekilde anlatalım aynı anda. Ellerimizde sinir sıkışmaları veya parmaklarımızda ağrı, her neyse sağ ve sol olarak bakacağız. Sağdaysa erkeklerle alakalı problemler, özellikle yakın erkekler ailemizden gelebilir. Bu insanlar kan bağımızın olduğu ya da eşimiz, onlarla yaşadığımız derin sıkıntılar, travmalar. Eğer sol taraftaysa da kadınlarla alakalı problemler, ailemiz ya da eş ailesinden kadınlarla alakalı durumlardan dolayı sinir sıkışmaları veya elde uyuşmalar, parmaklarda ağrılar meydana gelebilir. Baş ağrıları çok yoğun danışanlarımdan zaten bu sıkıntıyı duyuyorum. Migreni özellikle duyuyorum. Baş ağrıları da fazla mükemmel olmak zorunda hissettiğinizde kendinizi, bütün olan olaylardan hep kendinizi suçladığınızda, hayatın akışına teslim olmadığınızda, var olan bütün durumlarda kendinizi suçladığınızda, yani kendinize çok yüklendiğinizde <clears throat> baş ağrıları meydana geliyor.
Sonra böbrekler demişler. Böbrekler de enerjinizi emen insanlar etrafınızda olduğunda, onlardan dolayı negatif enerji dolduğunuzda, vücudunuzda negatif enerji çoğaldığında ve pozitif enerji azaldığında böbreklerle alakalı sorunlar meydana gelir. Nefes sorunları yine vücutta çok fazla negatif enerji varsa, artık hani bardakta son damla bile taştıysa, artık bir tane bile kötü bir duruma dayanacak gücümüz kalmadıysa, sabrımızın sınırı çok zorlandıysa nefesle alakalı problemler yaşarız. Romatizma da yine biriktirmeyle alakalı durumlar ve kendi hayatı için değil de başkalarının hayatı için yaşadığımızda ve hayatta çok geç kaldığımızı düşündüğümüzde, yani işte ömür geçti gitti, ben hiçbir şey yapamadım kendi adıma, keşke böyle yapmasaydım, keşke şöyle davransın diye pişmanlıklarımız da çok fazla olduğunda romatizma sorunları meydana geliyor. Ayaklarda ağrı, ayaklardaki ağrının en büyük sebebi bulunduğunuz ortamı değiştirmek istiyorsunuz, şartları değiştirmek istiyorsunuz. Fakat bu mümkün olmadığında, adım atmak isteyip de çok isteyip de adım atamadığınızda şartlardan dolayı ayaklarda ağrı meydana geliyor. Dizlerde ağrı çok yoğun birikmiş negatif enerjiyi gösterir. Endişeleri, korkuları, diz bölgesi bizim direnç bölgemizdir. Diz bölgesinde ağrı olan insanların <clears throat> çok fazla korkuları, endişeleri, dirençleri ve negatif düşünceleri olduğundan dolayı artık dizler buna dayanamaz ve ağrılar çıkartır.